Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Sona doğru geldik.
Yani bizim tamam dinleyelim.
İki bir şey kaldı zaten.
Sistemin kuruluşu Rabbüs semavati vel ard ve ma beynehuma ve Rabbül meşarik. Şimdi burada Rabbül meşarik geçtiği zaman bu işte sizin yani yöneticiniz semaların ve dünyanın yöneticisi ve ikisinin arasındakilerin ve Rabbül Meşarik. Şimdi bu neden koydu acaba? Bu ne demek? Rabbül Meşarik batıların Rabbi. Şimdi
Rabbil Meşarik, doğuların Rabbi. Hani dil sürçmesi kabul ediyoruz ama e, bu hatayı yapmaması lazım.
Tamam.
Madem ki bu kadar bilgili bir insan.
batılar dediği zaman burada bir kere bir güneş var, yanında bir gezegen var ve bir tane değil. Kaç tane ve bunda canlı yaratıklar var. Burada geçtik şimdi şeye geldik. Galaksideki e, gezegen sistemlerine geldik.
<laughs> Gördün mü hocam? Geze, güneşler var, gezegenler var ve hepsinde canlılar var ve işi çevirdi galaksilerdeki gezegenlere döktü. Nereden? Rabbil Meşarik, doğuların Rabbi ibaresinden bütün galaksileri meşrulaştırdı. Uzaydaki galaksileri.
Aslında Kur'an başka bir şey söylüyor.
Evet.
Bu arkadaş başka bir şey söylüyor Yusuf kardeşim. Alakası yok.
Kendi kafasına göre
Bu ikisini <laughs> bir cümle içinde kullanıyor. O kadar yani. <laughs>
hı hı.
Şimdi ne oluyor bunda? İnne zeyyenne semâ dünya. Dünya semasını bak burada devam ediyor ayet bak birini destekleyerek. Dünyadan görülen sistemlerden bahsediyor. Bir zinetin ilk kevakip. İşte kevakibi de söyledi, gezegen dedi. Yıldız değil. Şimdi burada ne anlattı? Bu batıları söyledi. Batılar işte bak burada gezegenler. Dünyadan baktığın zaman görülen yıldız sistemlerindeki gezegenler.
Bu o zaman e, düz dünyacılara direkt cevap.
Yok düz dünya değil bu. Gezegen sistemleri.
Tam gezegen hayır var. Düz dünya şeyler diyorlar ya işte dünya gezegen yok, o yok, dünya şöyle falan.
Aa, tabii canım cevap da.
Bu direkt cevap.
Tabii tabii. Şimdi ama bak.
Onlar şeyden alıyorlar işte yeryüzünü serdi, dümdüzden alıyorlar. Bak düzdür falan.
Tamam, serdi, evine çarşafı serdiyse bilmiyorum artık.
Ee, yani görüldüğü üzere e, sanki e, bizler e, gök konusunda bilgimiz yokmuş gibi, e, gökte gezen yıldızları biz sanki görmüyormuşuz gibi bir algı var. Yani as- aslında bu arkadaşlar düz dünya konusunda çok fazla bilinçli, araştırmamışlar belli ki. E, yoksa biz e, gezen yıldızlar yoktur demiyoruz. İlla ki gezen yıldızlar var. E, ama şu bir gerçek, Yüce Allahu Teala yeri yaydı. Aslında bir halı gibi, bir çarşaf gibi yaydı yani. Bu, bu, bu bir gerçek. Allah işte o gerçeği e, söylettiriyor yani. Ama bunu belki inanmayarak söylüyor olabilir. Ya inanmıyor olabilir, problem yok. Burada problem olan şey sen e, Batı'nın mason yani bilimin e, özelliklerini, detayını Kur'an'la bağdaştırmaya kalkıyorsun. İşte en büyük hata, en büyük suç bu zaten yani. Yapma bunu yani.
Şimdi Kur'an Kur'an'daki ibareyle de dalga geçti. Evinizde çarşaf serin falan dedi. Allah yeryüzünü sergi yaptı diyor.
Yani çünkü
Yani bunu söylüyor.
zoruna gidiyor. Bunu kabul etmek istemiyor yani.
Evet. Ve senin dediğin gibi e, mason, bu ateşe tapan, güneşe tapanların tüm bilgilerini alıyor bir şekilde bizlere ulaştırıyor. Bunlar doğru ama düz dünya hayır diyor. Evangelistler uydurdu, insanların kafasını karıştıracak diyor.
Yani e, şunu da söyleyelim. Sen bunu evvel e, diyor ya düz dünya batıldır. Aslında şu bir gerçek. Hak olan Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Beşeri her teori batıldır. Kur'an'a aykırıysa eğer. O zaman sen Kur'an'ın e, bildirdiği evren modelini reddederek aslında sen Kur'an'ın evren modelini batıl demiş oluyorsun. E, batıl yani mason bilimcilerin ortaya koyduğu evreni de hak olarak görüyorsun. Ne yaptın? Hak ile batılı birbirine karıştırdın. Allah'ın hak dediğinde sen batıl, Allah'ın batıl dediğinde sen hak dedin. O zaman senin bunu tekrar sorgulaman lazım. Ee, ey Serhat Ahmet Tan, sen hak olana batıl diyerek aslında Yüce Allah-u Teala'nın e, vahyini ne yapmış oldun? Ötekileştirmiş oldun, reddetmiş oldun. Farkında mısın, değil misin? Bunun hesabını nasıl vereceksin? Bunu otur sen düşün. Bak biz gayet rahatız. Biz öyle düz dünyanın batıl bir inanç olduğunu değil, tam tersine biz mason bilimin, yani kabalist düşüncenin, bu teorilerin bilim diye sunulan bu uydurmaların biz batıl olduğunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Çünkü bizim e, ölçümüzde Allah'ın kitabı Kur'an var. Yani ve tabii ki bilim de var yani. Biz hem Allah'ın kitabı Kur'an'la hem de bilimsel çalışmalarla sizin batıl olan uydurmalarınızı ne yapacağız? Yok edeceğiz. Sizin o hipnozlarınızı, o sihirlerinizi, o laf döndürmelerinizi, o ne diyeyim hayalinizde kurduğunuz e, <laughs> evren modelini, yani galaktik anlayışınızı ne yapacağız? Yok edeceğiz hocam. Bu hepsi ortadan kalkacak yani inşallah yani. Biz şimdi
Sen Serhat Ahmet Tan seçimini yaptın.
İki program olarak sizlerin karşısına bunu çıkaracağız. Birincisinde e, düz dünyayı konuştuk.
İnşallah.
İkincisinde hani düz dünyayı bu kadar az önce de gördünüz dalga geçiyor, hafife alıyor, umursamıyor. Bu yalandır diyor, evangelistlerin uydurmasıdır diyor, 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 diyor. Hani kendisi bunu araştırmacı ağır kişiliğiyle söylüyor. Biz önümüzdeki hafta bu düz dünyayı hafife alan bu ağır abimizin nasıl bir kişilik olduğunu, nasıl ağır ve delilli bilimsel bilgileri insanlara kitaplar halinde yazıp yazıp pazarladığını ele alacağız. Ben şimdilik bu kadar söylüyorum. Haftaya ya da fırsat olduğu gün inşallah tekrardan Serhat Ahmet Tan'ı alacağız. Cevap hakkı var. Düz dünya ile ilgili özellikle. Buyur kardeşim. İstediğin ortamda enine boyuna bütün kitaplarınla gel. Ben Kur'an'ı alıp geleceğim. Birkaç tane de sadece hadis alsam yanıma. Sahih hadislerden yeter. Ee, konuşmalarından anladığımız kadarıyla hani Müslüman birisine de benziyorsun. O zaman bunları konuşabiliriz. Söylemek istediğim bir şey var mı hocam?
Var. Ee, ben de Serhat Ahmet Tan'a tavsiyem, e, biz Düz Dünya Türkiye e, YouTube kanalı iki yıldır e, biz yayın yapıyoruz. İki, iki yıldır birçok konuyu e, ele aldık. E, eğer merak ediyorsa e, Düz Dünya Türkiye kanalına girsin, açsın, baksın. E, bizim e, konuştuğumuz konuları önce önce bir bunu bir öğrensin, öğrensin ve şunu desin: ben düz dünyayı kabul etmiyorum. Tamam, etmeyebilirsin. O senin kendi düşüncen. Ama sen şunu da yapma. Yani Kur'an-ı Kerim'den kendi düşüncenle alakalı ki haftaya göreceğiz. Kehf suresindeki birçok ayeti kendi düşüncesine göre yorumluyor. Olmayan manaları veriyor. İşte efendim kara delikler var, uzaylılar var. Nuh gemisi işte ne diyeyim kara deliğe giriyor. Yecüc Mecüc uzaylı. Böyle bir galaktik bir anlayış var. <laughs> Haftaya bunu göreceğiz. Nasıl bir dünyası olduğunu Serhat Ahmet Tan'ın göreceğiz yani. Bu kadar Yusuf kardeşim. Teşekkür ederim ayrıca.
Sağ olasın.